Her bir girişim bir inovasyon olmayabilir. Her inovasyon da bir girişimcilik olmayabilir. Şimdi temel kavramlarından bahsedelim. Öncelikle inovasyona biz aslında değer yaratan yenilik olarak tanımlıyoruz. Tüm dünyada da bu şekilde tanımlıyor. Çok kısa ifade etmek gerekirse. Bu ne demek aslında? Bir fikriniz var. Bu fikri bir problemden ya da ihtiyaçtan doğuruyorsunuz ve sonrasında bunu, e, son kullanıcının ya da işte şirketlerin kullanabilir hazır hale getirecekleri bir ürüne dönüştürüyorsunuz ya da bir sürece dönüştürüyorsunuz.
Evet.
Bu ne zaman aslında firmalar içerisinde değer yarattığı kısım dediğimiz şey ya bir maliyet azaltımına neden oluyor, ne bir pa-, yeni bir pazara, aslında yeni bir pazarın kapısını aralıyor ya da yeni bir gelir kapısı oluyor aslında. Biz o zaman bu sürece inovasyon diyoruz. O yüzden de her yapılan işte akademik çalışma, her yapılan Ar-Ge, her yapılan ürün geliştirme, ürge dediğimiz süreç inovasyon olmak zorunda değil, o aşamada kalabilir.
Yenilik.
Ama bu ne zaman ticarileşiyorsa, ne zaman maliyet, evet, maliyet azaltımına neden oluyorsa, ya örnek vermek gerekirse, evet, değere dönüşüyorsa, katma değere dönüşüyorsa o zaman biz buna inovasyon diyoruz.
Faydaya dönüş. Değere.
O yüzden de inovasyon dediğimiz şey illa çok büyük bir deep tech olmasına gerek yok. Derin bir teknoloji demeye çalıştığım şey ya da yepyeni hiç duyulmamış bir şey olmasına gerek yok. Hatta çok güzel bir örnek veririm ben. Hatta ürün de yanımda bu arada böyle bir tane şey var. Ee, aslında mısır gevreği yediğimiz bir kap var. Sütle mısır gevreğini yanına ayırıyor ve siz bunu mobil olarak da tüketebiliyorsunuz. Şimdi ürün aslında çok basit. Termos dediğimiz şey aslında.
Evet, evet.
Bayağı soğuk tutmuyor, sıcak tutmuyor. Çok teknolojik bir şey değil ama baktığınız zaman işte mısır gevreğiyle sütün birbirine karışmadan mobil bir şekilde siz bir yerden bir yere giderken de tüketebilmenizi sağlayan bir ürün aslında. Ve bu ticarileşmiş bir ürün ve ben bunu kişisel olarak gidip satın aldım. Şimdi bu yepyeni bir teknoloji.